Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda yine React videosu. Bir tane YouTuber'a bakıyoruz. Adı Puya Gaming. Bir yeni video atmış. Ona bakacağız. Adam hem Victor çekiyor hem de Rush videosu da çekiyor. Bu kez bence Rush videosu. Ona bakacağız nasıl olduğunu. Çok bekletmeden hemen video geçiyoruz ve like ve aboneliğinizi unutmayın. Let's go.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Tamam, başlattık videonu ve videonun girişini yapıyor.
Yeni videodan selamlar. Gördüğünüz üzere mod atladık.
Çok iyi.
otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz Buradan bir M dört alalım.
otuz sekiz kişi, kırka yakın.
Şu arkayı da alalım.
Bakalım kaç kişi alır buradan.
Yukarıda, yukarıda da var.
Bir adam ne yapıyor? Adam orada inmek bilmiyor.
Var, onu alayım.
Ama biri kaçıyor, onu alıyor ve aldı.
Gitme lan.
Tamam.
Gitme, gitme.
Hemen çekiyor adamı.
Ha, yine önünde adamlar.
Biri kaldı burada yukarıda. Onu da çekiyor.
Aldım, çekeyim. Bilmece, önümüzde şuraya bir portal attım.
Buraya kadar iyi gelmiş. Portal açılıyor ve adam arkasına geldi.
Gel aşağıya ölüm alalım.
Adam hemen hedini atıyor ve cam bastı burada.
Aa, ne yapıyor bu?
Adamlar da biraz salak hareketi yapıyor abi.
Silah. Onun silahı yok. Dur, bunlara bir de alayım.
Molotov'u çekti.
Al onu.
Aşağıya attı.
Geliyorum. Solda ses var, altta ses var.
Al onu. Ne oldu?
Biraz dur, bekle, geliyorum.
Geliyor.
Gel lan.
Geldi. Aldı onu. Orada. Ama iki kill burada gitti ya boşu boşuna.
O ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Dur, bombayla dur.
Sorun değil. Bak bak.
İşi çok fazla uzatmayalım.
Lan adam burada.
Bombayla al onu.
Sen nereye bakıyorsun?
Oha lan. Sen okunmuşsun. Neredesin?
Okunmuş. Bak bak salak ya. Salak. Senin ben kafana
Ya yazık.
söylemiyorum bu lafı.
Yukarıda ses var. Adam üst katımda.
Evet, ses var.
Aşağıdan da geliyor. Geldi içeride.
Aşağı yukarı adamı basıyor. Ya vurdu adam. Baktım ki vuruyor, vurdu mu yoksa vurmadı.
Biraz indirdim. Gel lan.
Adam kan çıktı. Yukarıdaki geldi.
Bunu aldık yukarıda yakın.
Gelmedi. Ayak sesi geldi ama.
Gelme lan.
Ama ayak sesi geldi. Ya vurmadı adamı yo ya da bilmiyorum. Ben öyle duydum.
Oha lan, çok ses var. Çok ses var.
Çok azı az bence üç kişi dört kişi geliyor.
Onu alayım direkt. Solumda, solumda, sağımda. Yukarıda çok fazla adam var. Bunlara bir dalalım.
Evet evet çok adam var.
Ne yapıyorlar? Gelin lan. Aa.
Ha bak. Bir orada. Tamam.
Aa, baydı. Bunlar ayrı.
Bir.
İki takım farklı takım.
Bir baygın. Baygını da al.
Göstereyim.
Ben biraz çok durduruyorum videonu.
Aa, ses geliyor. Sanırım arkadaşlar geliyor. Gel lan. Gel.
Bir tane de baygın orada. Bir tane de aşağıda biri geliyor ve onu da kafasını, biri de yukarı.
Bir arkadaş.
Al, al onu. Bir dakika. Alacak mı sizce? Bence alacak.
Lan yapma yapma.
Lan mermi bitti. Oy. Son anda aldı adamı. Baygınları çek.
Çek çek çek. Tamam gel, son adam burada.
Hah. Baygınları çekti ve burada kesti videonu.
Buna bir fantastik.
Bir orada kesme çok iyi oldu. Çünkü adam baygınları alsaydı video çok çekerdi.
Şeyim. Gel lan, kaçma.
Aşağıda biri.
Bak dışarı.
Adam içeride.
Gel lan. Bak yine dışarı gitti.
Sen dışarıya çıkıyorsun.
Gel.
Geliyor. Onu da aldı.
Birazcık yedi. Canı çok az, canı çok az.
Bir de geliyor. Kardeşim. Bir dakika. Ayak ses ben üç kişi mi duydum ama.
Dur.
Bir dakika.
Buna bir fantastik.
Bir.
Gel lan, kaçma.
Ya iki kişi ya. İki kişi.
Bak dışarı.
Ben yanlış duymuşum.
Gel lan. Bak yine dışarı gitti. Gel.
Adam salak gibi geliyor ya.
Birazcık yedi. Canı çok az, canı çok az.
Bir ses duymuyor musun sen?
Nasıl da pusmuşlar ya.
Kardeşim. Orada durmuşsun. Arkadaşın bayılmıştı. Sen yine orada duruyor musun? Ne diyeyim ya size?
Öl lan.
Ar- Arap da ama
Yumruklayacağım seni. Hadi. Yalla yalla.
yumurtluyor adamlar.
Yalla Robi.
Buraya kadar on bir kill. Bence oradan da çıkmış çünkü tekneye gidiyor.
Aa. Öyle atlayalım, buradan ses gelmiş.
Evet.
Oha lan.
Oha! Gördünüz mü? Bak bak bak.
Aa. Öyle atlayalım, buradan ses gelmiş.
Kaç kişi? Bir dakika. Ha, bir, iki. İki kişi.
Oha lan, çok güzel burada elimde A V M var.
Lan adam.
Yapma. Yapma.
Lan ne yapıyor? Lan adam silah çekip vurmuyor ya.
Yapma. Ya ne olur.
Oha. Duvar arkası çok iyiydi.
Vurmayın lan. Nereden vurdu o?
Can bas.
Ha, gördüm gördüm.
Bak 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 adam nereden de bakıyor.
Sana bir A V M deneyeceğim.
Geliyor mu?
Bekle, öyle bak.
Gel. Gelmedi. Bir daha da.
Öyle bak.
Bir daha da dene. Kolun, kolundan vurdu ama yine iyiydi.
Yat aşağıya. O ses geldi.
on dört kill.
Uzakta mo motor mu? Motor ses geldi. Lan motor ses geliyor.
Adam geldi.
Ne yapıyorlar?
Ha, o motor mu?
Bunlar
O motor muydu? O nasıl motor ya? Öyle motor mu olur? Ben ilk defa, ilk defa da değil. Görmüşüm de ama
harbiden kafayı sıyırmışlar ya.
buradan çok farklı bir motor geldi bana.
Sağımdan mı ses geldi? Sağımdan ses var. Adam motorla geldi. Dur, seni arkalayacağım. Lan sen mi beni arkalayacaksın ha?
Yine mi? Ha. Arkaladı adamı.
Bak, yine iki.
Milyon versen değişmez. Bakma, yüreğimiz cebimiz gibi delik değil.
Sana A V M deneyeceğim.
Biz insanlığımızı parayla satmayız.
Gel oğlum benim, gel.
Oy.
Bir daha da görelim.
Değil.
Sana A V M vereceğim.
Biz insanlığımızı parayla satmayız.
Gel oğlum benim gel.
Of.
Oo.
Tam kafaya gitti. Arkadan da adam geldi.
Ben de yat aşağıya. Baba A K'yi nasıl kullanıyor?
Ama A K üç X çok iyi geliyor.
Arkadaşlar A K'yi böyle kullanan varsa yorumlara yazsın.
Adam taradığı zaman da iyi his veriyor adama.
Aşağıda bagi sesi. Nerede bu? Baksana.
Git. Adam lan lan al. Bir tane A V M gelir mi ona?
Oha oha adam H S bile yemedi.
A V M ya gitti mi?
Dur bekle geleyim bekle.
Ya da gitti be.
Bekle.
Yukarı çıktı.
Arkamda, direkt arkamda. Ya Allah ya Bismillah. Ne yapıyorsun?
Adam. Adam seni basmış, sen top oynuyorsun orada.
Lan adam sanırım kaçmaya çalışıyordu, kaçamadı ha.
Senin ve kafanı kırayım.
Aşağıya bakayım bir. Oha.
O, o pusucu.
Yine mi adam var?
Pusucu. Bak. Ona bir, bir daha da bakayım bir sın.
Arkamda. Ya Allah ya Bismillah. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bu? Bir dakika. Bak. Adam onu tarıyor. Adam gitmiş.
Mal harbiden.
Kardeşim sen kafayı mı yedin?
Adam sanırım kaçmaya çalışıyordu, kaçamadı ha. Aşağıya bakayım bir. Oha. Yine mi adam var?
Oha pusu.
Nerede bu?
Orada orada.
Karşımda bir yerde nerede?
Arkadaş orada.
Ha önümde.
Görüyor musun arkadaş?
Al onu.
Ha, aşağıda. Aferin.
Yanıyorsun, yanıyorsun, yanıyorsun. Gel gel oğluşum benim gel.
Yanıyor. O biri de var.
Oha.
Bak.
Sen bir aşağıya.
Lan salak mısın? Bak adama. Bak adama.
Gel oğluşum benim gel.
Bak, adamın yürüyüşüne bak. Bak bak bak.
Oha.
Bak bak. Adamın yürüyüşüne bak ya. Salak gibi oynuyor adam ya.
Sen bir yat aşağıya. Sen nereden sıktın? Sen nereden sıktın?
Adam pusmuş. Yukarıda yukarıda.
Lan nereden sıktın? Göstersene. Oha bomba. Baksana bu da beni bulup
Uy. Lan Gökhan trollamıyor mu?
Ya ses alamıyorum. Bu nasıl bir ses? Ha yukarıda gördüm.
on dokuz kill.
Gel gel.
Ha, adam yukarıda. Gördün mü?
Sana bir A V M vereceğim.
Yukarıdaydı.
Gel. Gel. Seni de A V M ile alırsam çok iyi olur. Yapamadım.
Uy gel.
A K var arkadaşlar.
Bir daha da.
A K'yi de
Uy, üç tane headshot. Bakın bakın.
çok iyi olur. Yapamadım.
Böyle headshotları kafaya kafaya vuracaksın.
A K var arkadaşlar. A K'yi de severim. Şeysi.
Adam baygını da var. Adam ölüsüne de sıkıyor.
He.
yirmi kill. otuz dokuz kişiden yirmi kill. Bence çok iyi. Bence çok iyi alıyor.
Aa, üç drop var.
Droplara gidiyor.
Droplarda lootlayalım direkt. yirmi kill yapmışız, çok iyi. Arkamda, arkamda ses mi var?
Bak adamlar ama ama adamlar da çok iyi pusuyor ya.
Oha lan canıma bak.
Bu modda bence bu mod Victor'lara çok iyi ya. Mesela droplara pusu geliyor. Teknede pusu, modda pusu, her yerde pusu geliyor ya.
Bak canıma. Kaç kişiler bunlar?
Sinir oldum ya. Adam her zaman bir molotof atıyor.
Lan onu atma. İşte onu atma. Atma onu. Lan atma.
Attı. Ay.
Atma lan.
A V M yap. A V M attın mı?
Kaç kaç kaç.
Kaçtı adam.
Üzüldüm.
Kit basıyor.
Gelmeyin.
Bu kez bir tane de molotof gelir mi?
Aldım. Halıyla geldi birisi. Lan ne oluyor burada? Al onu.
Basıyor.
Yan. Yansana lan.
Oy, ya, aa, yapma ya.
Yapma. Ya yapma ya.
Adam ha, ha, şansı var.
Bekleyin geleceğim.
Adamın şansı var. yirmi kill, yirmi altı kişi.
Şuradan bir aracı alalım, oraya gidelim direkt.
Oraya mı atladı?
Aracı geldi. Ya bir tane tutturabildim. Kaçmayın lan. Arkadaki bayağı bayağı vurdu canaz.
Adam çok yedi ama.
Gittiler mi? Yo, durdular durdular.
Durdu mu? Durdu bence.
Gösterin lan. Ha, sağdan geliyorlar.
Hayır hayır durdu.
Gelmeyin lan.
Oy durdu. Geliyor iki kişi. Birini aldı.
Tamamdır. Lan peşine çıkın.
Onu da alırsın, onu da alırsın. Adı, hemen çıkar.
Bu seni bıçaklayacağım.
Ha adam
Al onu.
fan işlemek istiyor.
Yapmayalım.
Lan ne oluyor ya?
Çok iyi çok iyi.
<laughs>
yirmi iki kill yaptık. Bunlar nerede? Gitmişler sanırım. Gitmişler. Ben geldim. Bekleyin, sizi bulacağım. Arkamda ses.
yirmi iki kill. Şimdi adam vurmak olmuyor. Şimdi görüyor musunuz adamın nereden sıktığını? Ben ki görmüyorum. Böyle oynamak mı olur ya? Çok dikkatli bakıyorum da yine görmüyorum. Bence duvar arkasında adam. Bakalım.
Lan sıkma. Nerede bu?
Ha, doğru.
Oha lan oha, bunlar arkadaş.
Oha.
Bu çünkü
Adamlar aşiret, evet.
Bekleyin, geliyorum, yaklaşıyorum. Bir yakında, burada solda.
Ha biri o, onu görmedim ben. Onu bir.
Aa, benim canım çok az.
Tamam.
Bak.
Şu adam
Yukarıda. Atla bak. Oha lan, canı gidiyor. Bu M dördü bu yüzden sevmiyorum ha.
ölmüyor da. Pusucu ve salak ve vuramıyor adamı.
Hasarı çok. Buradan bir sekiz x alalım mı? Bakın.
Bak bak.
Yapma ya, yapma ya.
O, adam hedini attı.
Eğimi çevireceğim, eğimi çevireceğim. Adam geliyor. Yakında bomba çektim. Al onu.
Aldın şunu içine. Ölür ölür. Öl. Lan adam içeride ya.
Koltuklarını vurdum birazcık. Ne yapıyorsun sen?
İki kişi miydi? yirmi üç kill.
Gel lan.
Bunu da alsa yirmi dört kill olur da.
Gel face to face gel.
Al.
Yakından yapalım. Gel.
Aldın onu.
Öyle hadi.
Aldı tamam.
Altında adam mı var? Baktığın adam gördüm.
Altında adam var. dört bin.
Senin burayı sistemi.
Her yerinde, her yer sis ya. Her yeri sislemişler. Böyle oyun mu olur?
Ne yapıyor bu içeride? Pusmuş, Victor pususu atmış adam. Ne yapıyor burada?
<laughs> Victor pusucu. Böyle yerde Victor pusucu gelmez. Mesela çatıda, teknede çok yerler var iyi. Ama burada şu arkadaşımızın yaptığı gibi bombalarlar ve mal gibi kalırsın. Bence. Bak şimdi bombayla biri gider.
Al şu bombaları. Dışarı kaçtı. Bakalım. Dışarı kaçtı.
Fikrim yok adam ne yapacağını.
Nerede?
Ha tamam. Adam götünü götürmüş kaçıyor.
Ne yapıyorsun orada?
Bir daha da bomba çekti.
Canını azaltıp A V M ile deneme yapacağım.
Evet.
Al onu. Gelmedi.
Evet.
Gelme lan. Aha yedi bir tane.
O ibade gitti.
Gel basıyorum. A K ile basıyorum.
A V M ile bassaydın ya.
Gel bakalım.
Çok güzel olurdu. Ama A V M'de iyi attı.
Basalım.
Sorun değil.
Araçla gidiyorlar.
Çok iyiydi. Araç.
Ne yapıyor? Oha. M iki yüz ile baydı birisi.
Adam yukarıda cam basıyor.
Şöyle bir atlayalım.
Evet. Ama bence bir body'ye bir daha da bakalım. Ben çok hızlı olduğu için bakamadım da.
Gelme lan. Aha yedi bir tane.
Uy. Şurada bence A V M ile bassaydı çok güzel olurdu ya.
Basıyorum. A K
Çok güzel bir sahne olurdu.
ile basıyorum.
Ama A K ile de hemen elini atıyor. Kafasını koparıyor adam.
Canımızı basalım. Araçla gidiyorlar. Ne yapıyor? Oha. M iki yüz ile baydı birisi.
Adam tarıyor ama. M iki yüzü almış eline.
Şöyle bir atlayalım. Lan bana kill lazım. Kill.
Tamam. Kaç? Bir dakika. yirmi beş kill. sekiz kişi kalmış. Şunların beşini alabilse otuz olur. Bence alabilir de ama adamlar çıksa bir.
Vuramazsın. Sadece ben vurdum.
Ölmeseler ve hemen çıksalar.
O baydıysa. Ne yapıyorsun sen? Bir tane bayıl.
Hemen kafasını kopar.
Sen de gel.
Bunu da bir tane A V M. Ay bir tane A V M.
Olmadı. Yapamadı.
Arkadaş yaptın mı?
Ne, ne yaptı bu? Ne yapıyorsun?
Lan adam salak ya.
Oha lan bu nasıl salak? Harbiden salak bunlar.
Salak ya. Kendi de söylüyor. Salak adam.
Bayrağı basalım. Hadi. Tabii öyle. Buna bir sıkalım bir.
yirmi sekiz metre.
Lootuna bakalım. Bana beş elli altı lazım.
Loot'a bakma ya. Zaman harcama.
Aa, ses geldi solumdan.
Mermi de yo, mermisi altmış tane vardı.
Ben görürsem şimdi kafasını alırım.
Baksa çok iyi olur da.
Göster lan, neredesin? Aha gördüm.
Ha, o, o, aldın onu kafa alamadın.
Yapmaya olmadı. Bir tane de.
Bir tane de aldın onun badısını.
Aha bir tane yedi.
Bir tane de al.
Canı çok az. Oo, onda da sniper.
Arkadaş.
Oo,
Bitti.
tamamdır, çok iyi. Çok iyi bomba.
yirmi sekiz kill.
Ben bir beş elli altı lan sıkma.
Bir şey kalmamış.
Lan halı et.
İki kişi, iki kişi alırsan otuz kilo olur.
Allah lan halı et.
İki kişi.
Lan elim ayağımı Lan kaç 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 topuk topuk topuk.
Halıyla kaç. Süleyman halısı.
Dur bekle. Altında adam mı? Nasıl da kaçıyor yavrum?
Oo, iki kişi kalmış. Birini aldın buradan.
Oğluşum bak. Bak bana. Dikkat
Adam Victor. Onu da aldı.
Gidelim. Son iki kişi. Vurma lan. Oha adamda ne diye bak.
Adam getiriyor ya. Böyle bir böyle açıkta adam gidiyor. Adamlar tarıyorlar da. Ama kolsuz.
Sıkma sıkma sıkma. Sal beni sal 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 sal. Neredesin? Bakın.
Ala.
Bir tane yedim.
Bir daha da bir daha da bir daha da.
Canım çok az. Sen canını bas.
Yaptın onu.
Canını bas bekle. Bekle geliyorum.
Potral atıyor. yirmi dokuz kişi. Sizce alır mı bunu? Ben bilmiyorum. İki kişisi eğer birlikte olsalar alabilir. Ama ayrı ayrı olsalar biraz
Yakından fightlayalım seninle gel.
bilmiyorum.
Neredesin? Neredesin?
Adam bence fan işlemek istiyor burada.
Ses ver lan. Demin buradaydı. Dur bekle ben geliyorum. Sen gelmezsen ben gelirim. Aha önümde.
Tamam. Ne yapıyor?
Aa.
Abi, abi mi?
Yapma. Olmaz ya.
Arkadaş ol yapma be.
Ya Allah. İkinci maçımıza
Söyledim size ya. Ne yaptın ya? Arsaydın adamı ya ilk defa.
Yapma. Olmaz ya. Ya Allah. İkinci maçımıza geçelim. Let's go.
yirmi sekiz kişi almış adam. iki kişi kasmıştı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve gelecek videolar için de bizi takibe alın ve şu like'inizi de hemen atarsanız da çok sevinirim. Çok bekletmiyoruz ve bay bay.